Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün yine pastanelerden bir tarif gelsin dedim. Pastanelerdeki lezzetleri evde yapmaya bayılıyorum. İnanılmaz lezzetli bir poğaça vardır pastanelerde. Bilirsiniz böyle dereotlu, hafif rengi sarıdır havuçtan. Böyle çok güzel poğaçalardır onlar. Adı da Venedik poğaçasıymış. Ben adını daha yeni öğrendim. Bugün efendim Venedik poğaçası yapıyoruz. Aynı pastanelerdeki gibi. Hadi yapımına başlayalım. 150 gram oda sıcaklığında tereyağı. Şöyle kabıma alıyorum. 150 mililitre yani bir su bardağından bir parmak eksik sıvıyağ. 2 yumurta kullanacağız. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Geri kalanını hamuruma katıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 yemek kaşığı da şeker. Şöyle bir karıştıralım. Ve işte o güzel lezzeti ve rengi verenler, bir tutam dereotu ince ince kıyılmış. Bir tane rendelenmiş orta boy havuç. Şimdi bunları da bir karıştıralım. 2 paket kabartma tozu kullanacağız. Yani 20 gram. Yarım kilo yani 4 su bardağı kadar da un. Ama her zaman olduğu gibi unu kontrollü koyuyorum. İşte poğaçamız hazır bile. Bakar mısınız? Muhteşem bir hamur oldu. Gayet yumuşak ve ele yapışmayan. Şimdi ne yapıyorum? Bir 15-20 dakika buzdolabında dinlendiriyorum. Poğaçamızın hamuru 15 dakika buzdolabına dinlendi. Şimdi şöyle mandalina büyüklüğünde parçalara böleceğim. Gramaj olarak isterseniz de yaklaşık 50'şer gram olacak. Tam 20 adet çıktı. Şimdi isterseniz bunları yuvarlayıp böyle de koyabilirsiniz veya içerisine şimdi benim yapacağım gibi peynir de koyabilirsiniz. Farklı içler de hazırlayabilirsiniz. Şöyle biraz bastırıyorum ve ufaladığım peynirleri koyuyorum. İsterseniz böyle poğaça şeklini verebilirsiniz veyahut da yuvarlak şekillendirebilirsiniz. Hepsini şekillendirdim. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarısına birazcık zeytinyağı katıp üzerlerine süreceğim. Ve şimdi fırına gidiyor. Önceden ısıtılmış 170 derece alt üst ayardaki fırında üzerleri kızarana kadar pişecek.
İşte fırından çıktılar, harika kızardılar. Yaklaşık 20-25 dakikada oluyor. Ama her fırın farklılık gösterebilir. O yüzden dikkatli olun. Kızarınca alın. Uf, mis gibi kokuyorlar. Görüntüsüne bakar mısınız? Aynı pastanelerdeki gibi değil mi? Ya dokusu? Hadi buyurun. Çok güzel kızarmış. Of, yumuşacık. İçi dolu dolu. Dereotlu, havuçlu Venedik poğaçası. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.